Değerli izleyicilerimiz, İş ve Başarı programıyla bugün sizlere Çanakkale'nin Biga bölgesinden sesleniyoruz ve şu anda yanımızda köy ürünleri ve doğal ürünler sektöründe faaliyet gösteren Ayşe Hanım bulunuyor. Şimdi kendisinden merak ettiğimiz tüm detaylı bilgileri hep birlikte dinleyeceğiz. Merhabalar Ayşe Hanım, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de sizleri ve güzel ekibinizi gördük. Aynı zamanda bu ortamda bir çekim yaptığımız için oldukça keyifliyiz. Ben ilk olarak sizi tanımak istiyorum. Kaç yıldır bu sektördesiniz?
Ayşe Dişli ben. 4 yıldır, 1 yıl öncesinden de evde üretim yaptım. Toplam 5 yıldır bu sektördeyim.
Sektöre giriş kararını nasıl aldınız peki? 5 yıllık bir serüven bu aslında. Bir yılını kendi evinizde, kalan 4 yılını da burada işletmenizde geçirdiniz. Bu karar nasıl ortaya çıktı?
İlk çıkış şeyi hobi olarak aslında eşime maddi olarak küçük destek olmak amaclı başlamıştım evde. Daha sonra bunu baktım talep çok fazla olduğu için bunu işe dönüştürmek istedim. Ve kendime bir marka kurdum. Hem benim gibi bayanlara örnek olmak için ve daha fazla insanın evine kaliteli ürünü sunabilmek için.
Evet, aslında bir sürü amacımız var.
Evet,
Bu amaçların başında tabii ki doğal ürünlere talep son dönemlerde daha fazla artmaya başladı.
evet,
Hobi olarak başladığınız bu işe talepler daha fazla arttıkça biraz daha profesyonel bir şekilde girme kararı aldınız ve dediniz ki ben bir kadın girişimci olarak tüm kadınlara örnek olmak istiyorum.
kesinlikle. Evet,
Peki biz çalışmalarınızı biliyoruz aslında ama biraz da izleyicilerimize bilgi verelim. Bu 5 yıl içerisinde neler yaptınız?
elbette. 5 yıl içerisinde işte çeşit azla başladım ve şu an inanılmaz derecede bir 50 çeşit ürüne kadar çıktık. Bütün köy ürünleri aslında doğal, katkısız, annelerimiz eskiden evde yaptığı gibi hiçbir katkı maddesi kullanmadan ev usulü ve her şeyden önemlisi odun ateşinde yaptığımız ürünlerimizi bütün müşterilerimize şu ana kadar 81 ile de gönderim sağladık.
Ve bu ürünlere tüm Türkiye'nin ulaşmasını sağlıyorsunuz aslında sipariş yoluyla.
Evet, evet,
Buradaki ürünler tamamen doğal ürünler, tamamen sizin elinizden, emeğinizden çıkan ürünler ve tamamen bu yerin ürünleri diyebiliriz.
aynen, evet, kesinlikle,
Özellikle pandemi dönemi gibi biraz daha sağlığımıza dikkat ettiğimiz, sağlığımızın kıymetini anladığımız bu dönemde doğal ürünlere talep çok daha fazla arttı tabii ki.
evet,
Doğal ürünler sofralarımıza daha fazla yer bulmaya başladı. 50'ye yakın çeşit ürünümüz var.
evet.
İsterseniz birkaç bilgi verelim, birkaç tanesinden örnek verelim izleyicilerimize.
Tabii ki ilk önce Çanakkale'mizin meşhur domatesinden yaptığımız salçalarımız var.
Her çeşit salçamız var. Karışık domatesimiz var, karışık salçamız, biberimiz ve bizim Çanakkale bölgemize has kurutulmuş domatesden yaptığımız kıyma salça, kahvaltılık salça. Hem besin değeri yüksek hem kahvaltıların vazgeçilmezi bizim Çanakkale bölgemizde. Bunu da müşterilerimize tüm Türkiye'ye sunuyoruz. Bu da ayrı bir
Ürün olmuş oluyor aslında.
ürün olmuş oluyor. Evet.
Salçalar hem yemeklerin içerisinde yer buluyor hem de kahvaltılık sos olarak.
Tabii ki. Kahvaltılarda yemeklerin yanında garnitür olarak da meze olarak da tüketilebiliyor.
Evet, bu salçaların arasında farklı ürünler de tabii ceviz gibi, baharat gibi ürünler de eklediğimizde o da güzel bir meze olmuş oluyor aslında.
Kesinlikle, evet, evet. Tabii ki, tabii ki.
Oldukça lezzetli salçalar bunlar. Normalde dışarıdan aldığımız salçalarla aslında alakası yok. Bizler de zaten tadına baktık.
Aynen öyle.
Bu konuda net bir şekilde söyleyebiliriz ki yiyebilecekleri en güzel salça burada.
Evet. Kesinlikle.
Tamamen doğal ürünlerle yapılıyor zaten. Sizin elinizden geçiyor.
Evet.
Salçaların dışında birçok ürünümüz var aslında. Reçel konusunda da siz çok iddialısınız ve birçok reçel çeşidi var.
Evet.
Dışarıda duymadığımız, duyup da aslında orijinalini bilmediğimiz reçel çeşitleri de sizde bulunuyor. İsterseniz bunlar hakkında da biraz bilgi verelim.
Evet. Tabii ki ilk favori ürünümüz süt reçelimiz. Süt reçelimin üstüne gerçekten süt reçeli tanımıyorum. Müşterilerimizin de fikirleri aynı zaten. Süt reçelimizin yani özellikle çocuklar için büyük ve küçük herkesce çok seviliyor fakat çocuklar için biraz daha avantajlı, katkısız ve sütü konsantre edilmiş halini düşünün. Sütün kaynaya kaynaya yağı ve kalsiyum, yani bol kalsiyum deposu diyebiliriz. Lezzet olarak da çok çok güzel. Onun yanı sıra çam kozalağı reçelimiz var. Son dönemlerde özellikle pandemiyle beraber çok daha rövaşta olan bir ürün. Astım, bronşit, nefes darlığı gibi birçok hastalığa iyi geldiği biliniyor. Ayrıca bağışıklık sistemini ve vücut direncini arttırıyor. Onun yanı sıra zencefil, taze zencefil reçelimiz var. O da birebir sağlıklı bir ürün. Reçelden ziyade daha sağlık açısından tüketebileceğimiz reçellerimiz var. Nane limon reçelimiz var. O da kış aylarının vazgeçilmezi. Onun yanı sıra bir sürü 25 çeşit reçelimiz var. Bunların yanında cevizli kuru incir reçelimiz var. O muhteşem bir enerji deposu zaten. Hem reçel hem tatlı olarak tüketebileceğimiz bir reçel.
Ve bunun yanında birçok çeşit var aslında.
Çeşit kesinlikle.
Saymakla bitiremeyeceğimiz reçel çeşitleriniz var.
Saymakla bitiremiyoruz. <chuckles> Evet.
Hem piyasada bulunan reçellerden işte kabak reçeli gibi, havuç reçeli gibi, patlıcan reçeli gibi ürünlerimiz var.
Evet.
Hem de piyasada hiç bulunmayan reçel çeşitlerimiz var. Ama hangi reçel olursa olsun hepsinde sizin farklı bir imzanız var aslında.
Kesinlikle.
Kamera öncesi de konuştuğumuz gibi ben bu reçellerin hepsini kendi lezzetim, damak zevkime göre ve denemeyi çok seviyorum. Farklı şekillerde denemeyi seven bir insanım. Birçok şekilde denedim ve en çok damak zevkime uyan, en çok hoşuma giden reçelden yola çıkarak onu devam ettirdim ve piyasadaki reçellerden mutlaka bir farklılığı vardır. Lezzet konusunda, içerik konusunda, kalite konusunda reçellerim farklı.
Üst düzey bir noktada yer alıyor aslında buradaki reçeller.
Kesinlikle, evet.
Zaten saymakla bitiremeyeceğimiz kadar çeşidimiz var.
Evet.
Reçelleri artık bir kenara bırakıp diğer ürünlerden bahsetmek istiyorum.
Tamam.
Salçamızı anlattık, reçellerimizi anlattık.
Evet.
Başka hangi ürünlerimiz var?
Konserve çeşitlerimiz var. Melemenlik sos çeşitlerimiz var. Onun yanı sıra tarhanamız var. Sebzeli tarhanamız var. Çanakkale bölgemizin de kendine has bir tarhana çeşidi var ve çok çok lezzetli. Sebzeli eriştemiz var. 6 çeşit sebzeyle yaptığımız ve bol köy yumurtası, sütlü sade eriştemiz var. Yani ürün çeşidimiz çok fazla. Bir evin ihtiyacı olan her ürün bizde mevcut.
Evet, kışa hazırlık yapmak isteyen izleyicilerimiz de ürünlerinize bir göz atabilirler. Çünkü biz zaten saymakla bu ürünleri bitiremeyeceğiz.
Kesinlikle. Evet. Evet.
En iyisi bir sosyal medya hesabınızdan kontrol etmeleri. Web site adresiniz varsa isterseniz hem web sitemizi hem de sosyal medya hesaplarımızı paylaşalım.
Tabii ki.
İzleyicilerimiz hem buradan ürünlerinize bir göz atsınlar hem de sipariş verebilsinler.
Tabii ki www.nefiskoy.com web sitemiz var. Ayrıca Türkiye Tarım Kredi Birlik marketlerinde 5 çeşit reçelimiz var. Oradan da müşterilerimiz bize ulaşabilirler. Ayrıca yerel bölgede fuarlarımıza da katılıyoruz. Orada da her yıl düzenlenen fuarlarda yerimizi alıyoruz. Geçen yıl Çanakkale bölgesi ahisi seçildim. Burada ayrı bir gurur benim için kadın üretici, girişimci olarak. Çanakkale'mizi bu şekilde temsil etmekten de gurur duyuyorum ayrıyetten.
Evet, zaten siz bir kadın girişimci olarak birçok kadına örnek oluyorsunuz ve aynı zamanda yanınızda çalışan 10 tane kadın girişimci daha bulunuyor ve onlara da istihdam sağlamış oluyorsunuz aslında.
Evet. Evet.
Bu hizmetiniz, bu desteğiniz için de bizler size başta teşekkür edelim.
Çok teşekkür ederim.
Pandemi döneminden bahsettik, pandemi döneminin getirdiklerinden bahsettik. Biliyorsunuz pandemi döneminde olmazsa olmaz hijyen şu anda.
Evet.
Bizler bir ürün aldığımızda başta hijyenine dikkat ediyoruz, sonrasında lezzetine geçiyoruz. Lezzet konusunda kendinize çok güveniyorsunuz, çok iddialısınız. Peki hijyen konusunda da bu kadar iddialı mısınız?
Kesinlikle. Köy ürünleri yapıyoruz, odun ateşinde yapıyoruz. Ürünlerimizin farkı bu zaten. Odun ateşinde yaptığımız halde özel sobalarımız var. Özel yaptırdık ve bunların üretimi Dışarıda üstü kapalı, yanları kapalı bir şekilde yapılıyor. İçeride doğranması yapılıyor ve kazanlarım, çelik kazanlarımızda yapılıyor. Bütün hijyen şartlarını sağlayarak yapıyoruz köy ürünlerini. Evimizde, mutfağımızda nasıl yapıyorsak bizim burada da aynı şekilde üretim yapılıyor.
Evet, gönül rahatlığıyla sizden ürün tedariğini sağlayabilir izleyicilerimiz de.
Kesinlikle. Evet.
Peki burada bulunan ürünlerin Türkiye'nin 81 iline kargo şeklinde gönderimini sağladığınızı söylemiştik zaten.
Evet.
Bu gönderim esnasında herhangi bir problemle karşılaşıyor muyuz?
Çok
Biliyorsunuz sipariş verdiğimizde reçelde, salçada kargo gelene kadar maalesef yarısı gitmiş oluyor.
Evet. Çok nadir de olsa yaşayabiliyoruz. Bu da kargodan kaynaklanan maalesef bir sorun.
Bir sorun.
Bizim paketlememiz çok çok güzel. Fakat dediğim gibi çok nadir de olsa bunu yaşayabiliyoruz ama müşterilerimizi hiçbir şekilde mağdur etmiyoruz. Bütün sorumluluk bize ait. Kırıldığı takdirde, kırık ya da işte akmış gittiği takdirde ürünün aynısını gönderim sağlıyoruz müşterilerimize.
Bu şekilde mağdur da etmemiş oluyorsunuz aslında.
Kesinlikle öyle. Yani müşterilerimizin içi rahat olsun. Kesinlikle gönül rahatlığıyla sipariş verebilirler. Herhangi bir sorun ya da problem yaşandığında bütün sorumluluk bize ve onu telafi ediyoruz.
Evet, bu konuda da zaten her zaman müşterilerinizin yanında oluyorsunuz. Peki buradaki ürünler herkesin ulaşabileceği ürünler mi?
Kesinlikle öyle.
Evet, kargo konusunda kendimize güvendiğimizi zaten söyledik. Her şekilde ürünleri tüketicisine gönderebiliyoruz dedik.
Evet.
Fiyat anlamında da her bütçeye hitap edebiliyor musunuz?
Kesinlikle o konuda da iddialıyım. Aynı kategoride olan ürünlerle kalite bazında bizim ürünlerimiz biraz daha yani diğer ürünlerden daha kaliteli, üst düzeyde, fiyat olarak da alım gücü müşterilerimizin özellikle şu son pandemi sürecinde ki yaşadığımız maddi sıkıntılardan dolayı müşterilerimize alım gücü kolaylığı sağlamak için fiyat artışı yerine %10 indirim de sağladık. Ürünlerimiz kaliteli ürün uygun fiyata alabilmeleri için elimizden gelenin her şeyi yapıyoruz.
Evet, doğal ürünler dendiğinde çünkü bir ürünün üzerinde doğal ürün etiketi varsa maalesef fiyatı iki katına çıkıyor.
Evet.
Bu da tüketiciyi tabii ki zorluyor.
Kesinlikle öyle.
Özellikle pandemi dönemi gibi bir dönemde yaşadığımız bu süreçte sizin de desteğiniz çok önemliydi bizler için.
Evet.
Sektöre dair verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ederiz. Röportajımızı sonlandırmadan eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet, hijyen konusundan gidelim.
Atölyemiz küçük bir atölye. Fakat Tarım Bakanlığı onaylı ilçe tarım ekiplerimiz tarafından aylık denetime geliniyor. İlaçlama aylık normalde gıda sektöründe 6 ayda bir ilaçlanması gerekiyor. Yani şartı var. Biz her ay aylık ilaçlamamızı yaptırıyoruz. Kontrollerimiz de yapılıyor. Bu konuyla ilgili müşterilerimizin içi rahat olsun. Güvenle alışveriş yapabilirler. Bu arada bütün müşterilerimizi gerek e-ticaret sitelerinden gerek sosyal medya hesaplarımızdan ya da en yakın, kendilerine en yakın Türkiye Tarım Kredi Birlik marketlerinden ürünlerimizi alıp deneyebilirler. Herkesi bekliyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Evet değerli izleyicilerimiz, sizler de lezzetli ve ev yapımı ürünleri kendi evinizde bulundurmak istiyorsanız gönül rahatlığıyla Ayşe Hanım'la iletişime geçip sipariş verebilirsiniz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere.